Tek bir hayalim var, o da final dörtlüsünde oturabilmek ve onu da güzel bir şekilde sonlandırmak, Survivor'ı güzel bir şekilde sonlandırmak. Verebileceğim potansiyelin %100, %1000'ini verdiğimi düşünüyorum. Bu emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Eğer benim için hayırlısıysa.
Cemal Can!
Is black. No colors anymore.
Cemal Can!
I want them to turn black.
Cemal Can! Çok başarılı. Cemal Can çok güzel geçti gerçekten. Cemal Can! Çok rahat kazandı.
Yani ben istedikten sonra gerçekten her şeyi yapabilirim. Ve yapacağım da. Başta ailemi, sonra beni sevenleri, sonra da kendim için.
I look inside myself and see my heart is black.